Merhaba arkadaşlar, YUSUFHANEM kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar aşure yapacağız. Aşuremizin malzemelerini e, öncelikle bir masaya dizdim size göstermek açısından. Bildiğiniz gibi aşureye her şey girebiliyor. İstediğiniz kadar malzeme koyabiliyorsunuz ama biz yine de burada e, belli başlı malzemeleri koyduk. Ben üzerine de yazmaya çalıştım malzemelerin isimlerini. Videonun açıklamasında yazacağım arkadaşlar. Buradan size kısaca anlatayım. E, nohut ve fasulyemiz var. Bunu önceden haşlamıştık. Ondan sonra e, yer fıstığımız var. Onu nemlendirdik biraz. Kuru üzüm, fındık ve bademimiz var. Fındıklarımızı, bademlerimizi parçalayıp koyduk içine. Kayısımız var. Onu da parçaladık. Haşlanmış mısırımız var. Dövme buğdayımız var arkadaşlar. Onu da önceden hazırlamıştık. Susam katıyoruz. Bir de yeşil mercimeğimiz var. Ee, biraz da pekmez katacağız arkadaşlar içerisine. Tabi mercimeğimizi önceden hazırlamıştık. Şimdi e, videonun e, diğer kısmına, e, aşurenin yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle dövmemizi tenceremizin en altına koyup üstüne biraz su koyduk. Onu iyice bir e, haşlıyoruz arkadaşlar, e, yumuşayana kadar. İkinci basamağımız, basamağımız ise e, mısırlarımızı, önceden haşlamış olduğumuz mısırları, bir de yer fıstıklarını katıyoruz içerisine. Onunla da biraz haşlıyoruz ki maksat fıstıklarımız biraz yumuşasınlar. Yer fıstıkları biraz serttir. Onların biraz e, yumuşaması gerekiyor. Onların yumuşaması için biraz haşlamaya bırakıyoruz. Şimdi küçük parçalara ayırdığımız kayısıları da içerisine boşaltıyoruz. Ondan sonra fındıklarımızı da boşaltıyoruz içerisine. Bunların iyi pişmesi için önceden katıyoruz. Bademleri de kattık içerisine. Ceviz türü şeyleri biraz daha geç katıyoruz ki erimesin içerisinde arkadaşlar. Bundan dolayı onları sonradan katıyoruz. Burada da biraz e, bulgur, e, mercimek, tuz, evde bulduğumuz şeyleri kattık içerisine. E, kuru üzümlerimiz, onları da boşaltıyoruz e, belli bir aşamadan sonra. Biraz haşlamaya bırakıyoruz böyle arkadaşlar. Önceden nemlendirdiğimiz e, yeşil mercimeklerimiz var. Mercimeklerimizi de katıyoruz içerisine. Burada da çörek otumuzu katıyoruz arkadaşlar içerisine. İstediğiniz kadar katabilirsiniz. Damak tadınıza göre bir ya da iki yemek kaşığı idealdir normalde. Burada da susamımızı katıyoruz içerisine.
Susamımızı da kattık. Ee, şimdi bir de şekerimizi boşaltacağız içerisine. Şekerimizi de boşalttıktan sonra tekrar e, haşlamaya bırakacağız arkadaşlar. Suyu eksildikçe tabi su da katıyoruz. Ee, çok önemli. Su katmazsa kuruyor, suyunu çekiyor sürekli çünkü bu kattığımız malzemelerden dolayı. Şu an şekerimizi de boşalttık arkadaşlar. Bu kabımız biraz büyük olduğu için yaklaşık dört kilogram e, toz şeker kattık içerisine. Siz isteğe bağlı olarak ve kabın büyüklüğüne göre şekeri az ya da çok katabilirsiniz ya da damak tadınıza göre istediğiniz gibi katabilirsiniz. Biz biraz fazla kattık. E, şekerli ve e, gerçekten tadı e, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyice e, pişmeye başladı. Şimdi nohutumuzu boşalttık içerisine. Nohutumuzu bir de fasulyelerimizi boşaltacağız. Bunları sonradan boşalttık çünkü bunları önceden haşlamıştık. Ondan dolayı bunu başta katsak erir içerisinde. Ondan dolayı sonradan kattık bunları. Bunları da bırakıp e, cevizimizi de en son katıyoruz ki cevizimiz de erimesin. Cevizi başta katarsak ceviz de eriyor arkadaşlar. Ondan dolayı cevizi sonradan kattık içerisine. Şimdi e, biraz evdeki hafif ev malzemelerinden koymamız için, çünkü e, aşure ev malzemelerinden yapılıyor. Biz de içerisine birazcık evden hafif bir tuz da kattık içerisine. Bir tatlı kaşığı tuz da kattık arkadaşlar. Şimdi bunu haşlamaya bırakacağız. Güzelce bir pişsin. E, son kısımda tekrar e, devam edeceğiz. Evet, şu an aşuremiz pişti ve servis yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle servis kaplarımızı dolduracağız. Ee, komşularımıza ve evdeki bulunan misafirlerimize ikramda bulunacağız. Evet arkadaşlar, aşuremizi yaptık. Gerçekten çok güzel oldu. Tadı da süper oldu. Ee, siz de böyle yapabilirsiniz. İstediğiniz malzemelerden koyabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bir sonraki böyle güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.